Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tiramisu yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi tiramisu'nun birazcık hikayesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Tiramisu ilgili kökenler hakkında bilgilerin çoğu buluşun Treviso'da La Beccherie restoranında Veneto bölgesinde 1960 yıllarından tarihe dayanıyor diye söylenti var. Özellikle yemeğin ilk önce Le Beccheri'nin sahibi Roberto Linguanotto adlı bir chef tarafından yaratıldığı iddia ediliyor. Bununla birlikte tartışmalar hala devam etmekte. Tabi diğer kaynaklar Grand Duke Cosimo III'ün onuruna Siena'da 17. yüzyılda bir pasta sonucu çıktığı da söyleniyor. Tabi ne olursa olsun tiramisu adlı tarifeler 1960'dan önceki yemek kitaplarında bilinmiyor. Tabi İtalya'nın sözlüğü 1980 yılında tatlıdan ilk kez bir kelime olarak yer verilmiş. Ayrıca 1938'de bu yana Friuli Venezia Peristi restoranında servis edilen tiramisu yarı dondurulmuş bir tatlı olduğunda dair kanıtlar da bulunmaktaymış. Tabi tiramisu'nun tarifi başka bir katmanlı tatlı olan Zuppa Ingle'nin de bir versiyonuna da yakın olduğu için 1983 tarihi yemek kitabında I Dolci del Veneto'da bahsetmiştir. Geleneksel hamur işleri arasında tiramisu ayrıca bir keklerle, özellikle Charlotte ile bazı versiyon tatlı bir krem Baviera kremasından oluşan bir benzerlik de varmış. Şimdi o zaman kısa bilgilendirmeden sonra tarife geçelim. Arkadaşlar malzemelerimiz bir paket pastaaltı, 1,5 diyeyim, 1,5 yemek kaşığı kahve, 2,5 su bardağı süt, 1 yumurta, 1 paket labne, 3 yemek kaşığı tepeleme toz şeker, 3 yemek kaşığı tepeleme un, üzeri için toz kakao. Normalde kahve için çoğunlukla herkes üçü bir arada kullanıyor. Üçü bir arada sıcak suyla eritip hani kekin ısıtılması için bu şekilde kullanıyor. Ama ben normalde bu tarifle bu sefer böyle yapacağım. Şimdi tarife geçelim.
Şimdi arkadaşlar tenceremizi aldık. Öncelikle 3 yemek kaşığı unumuzu koyduk. Sonra sütümüzü dökelim. Sonra şekerimizi dökelim. Sonra bir adet yumurtamızı kıralım. Daha sonra altını hafif açıp sürekli karıştırarak koyulaşmasını bu şekilde karıştırarak muhallebi kıvamına gelince altını kapatıp 15 dakika dinlendireceğiz.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
Evet arkadaşlar, evet, istediğimiz kıvama geldi. Zaten göz göze olduğu zaman altını şimdi kapatıyoruz. Kenara alıyoruz. Şimdi bu arada biz kahvelerimizi zaten tasta bekletiyorduk. Sıcak suyu da öncesinde ısıtmıştık zaten. Kahvelerimizi şöyle sıcak suyla bir Kahve kokusunu çok seviyorum ya. Gerçekten. İçindeki bir eritelim. Çok sıcak olmasına gerek yok keki ıslatırken. Evet. Bir 15 dakika sonra tarifimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kremamız 15 dakika oldu zaten soğuyalı. Şimdi labnemizi içine ekleyeceğiz. Labnemizi içine ekledikten sonra bir 2-3 dakika evet, kıvamımız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi kekimizi ıslatmaya alacağız. Öncelikle arkadaşlar kekin üst kısmını pişirme kağıdının üzerine koydum. Çünkü şimdi ıslandığı zaman herhangi bir şekilde tabakta veya şeyde çeviremiyoruz. Zor oluyor. Ama pişirme kağıdıyla kolaylıkla üzerine kapatabiliyorsunuz. Şimdi kekimizi ıslatalım.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה.
Evet, ıslatmamız bitti. Şimdi kremamızın yarısını alt tabakaya, bir sonraki kalan kısmını da üst tabakaya dökeceğiz.
Yine. Evet. Şimdi kalan malzememizi üzerine yedireceğiz.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני.
Şimdi üzeri için kakao yapacağız. Arkadaşlar tatlımız hazır. Şimdi 2 saat buzdolabında dinlendireceğiz. 2 saat sonra servis ederek yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumda bulunmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.